Niçin huysuzlandığını anlıyorum. Koşmak istiyor. Aşirete kadar yarışalım mı Ebu Suud?
Ne haddime şeyhim, çöl rüzgarıyla yarışılır mı? Hele süvarisi siz olunca.
Ebu Suud, bu hançeri nasıl beğendiğini eskiden beri bilirim. Kazanırsan senindir.
Lütfunuzla bin yaşayın.
Yallah!
Ay doğdu batmadı mı? Oy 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 oy. Ay doğdu batmadı mı? Oy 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 oy. Turna göz atmadı mı? Diley, diley baygınam ey güzel, sana ben vurgunam ey. Diley, diley baygınam ey. Turna göz atmadı mı? Diley, diley baygınam ey güzel, sana ben vurgunam ey. Diley, diley baygınam ey. Seveceksen sev beni, oy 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 oy. Seveceksen sev beni, oy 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 oy. Bu kadar naz olur mu? Diley, diley baygınam ey güzel, sana ben vurgunam ey. Diley, diley baygınam ey. Bu kadar naz olur mu? Diley, diley baygınam ey güzel, sana ben vurgunam ey. Diley, diley baygınam ey.
Gene siz kazandınız, buyurun.
O da senin kazancın olsun.
Sağ ol.
Dediğini, sizsiz gecelerinin çok tatsız geçtiğini yazıyor.
Yatmadan evvel biraz tatlı yesin öyleyse. Başka?
Suudi Arabistan'daki petrol kuyularınızın satış raporlarına göre 6 ay içindeki kazancınız...
Okuma, mühim değil.
Son İngiltere derbi at yarışlarında bütün masraflar çıktıktan sonra hesabınıza 100.000 dolar yatırılmıştır.
Başka?
Otomobil sanayinizin hisseleri bütün borsalarda yeniden yükselerek
Gazetelerde ne var?
Londra'da Avam Kamarası'nda konuşma yapan Lord,
Atla. Bir sürü bunamış moruğun budalalıklarından bana ne?
Meksika'da...
Gene ihtilal olmuştur. Keyifli bir şeyler bulamadın mı? Şu mecmuayı ver bakayım bana. Ver. Ah işte Paris dedikoduları. Amerikalı milyoner tribüşon fabrikaları kralı Murdoch'un gözde kızı, ailesiyle birlikte Arabistan çöllerine hareket etti. Küçük hanıma bak. Küçük hanım, nişanlısına karşı bir yarış kaybetmiş. Onu mutlaka geçmek için çöllerin en namlı atını satın almaya geliyormuş. Ne dersiniz bu habere?
Martini mi yoksa kokteyl mi emredersiniz?
Yemekten sonra viski içeceğim Thompson.
Siz?
Ben de öyle.
Dostum Kont Mario'nun istediği atlar hazırlandı mı?
Evet şeyhim.
Derhal yola çıkartın.
Baş üstüne. Emredersiniz. Yarın sabaha karşı gitmiş olurlar.
Selamün aleyküm.
Aleykümselam.
Akşamın hayır olsun ya şeyh.
Merhaba Yakup.
Çok mühim bir meseleyi arz etmek için bu saatte cesaret edip geldim.
Söyle neymiş?
Amerikalı zengin bir aile gelmiş Tamarat şehrine.
Murdoklar mı?
Her şeyi bilir görürsünüz.
İstedikleri fırtınaların önünden gidecek bir at değil mi?
Evet şeyhim. Amerikalı güzel kız kaç altın isterse veririm diyor.
Atımı almak isteyen kız bu mu?
Evet ya şeyh, sizi Tamarat'ta bekliyor.
Şeyhimi bekliyor. Koskoca bir şeyh başkasının ayağına gider mi?
Çok bekler.
Söyledim ve lakin dinlemiyor.
İlla istiyorsa kendisi gelsin.
Fakat...
Fakati makati yok, kafadan kontak bir kızın ayağına gitmez benim şeyhim.
Ama efendim...
Buyurun.
Güle güle.
Şu Amerikalılar da parayla her istediklerini alacaklarını zannediyorlar.
Ebu Suud, derhal atları hazırlat. Tamarat'a gideceğiz.
Herhalde şaka yapıyorsunuz.
Bilakis, çok ciddiyim.
Peki efendim.
Şu zirzop kızı yakından görmek istiyorum. Kim bilir neye benziyordur.
Tirbişoncunun kızı neye benzer?
Tirbişona.